Sen bunu böyle tut.
Hey şunlar nereye çıkmış, Allah yardım edin. <laughs> Açılın açılın gençler.
Seyirciden abi. Ya çıkmaz çıkmaz öyle çıkmaz ya. Çıkmaz kardeş öyle.
Bu taraf şey ya.
Ben dinozor yakaladım ha.
Evet. Gel abi bu taraf köşede.
Ya gel ya.
Ya buradan ejderham gibi bir şey geçti.
Gel.
Kerem'in üstüne bırakın, Kerem onu halleder.
Eyüp abi buradan ejderham gibi bir şey geçti.
Ulan Kerem, ben daha dedim Kerem korkmuyor.
Ya korkma şermi yemezsin ha.
Emre gel ya Allah'ın seversen gel ya.
Zaten zam geldi.
Ya gel ya.
Tam yakalayacağız bunu.
Abi tıraş edeydiniz.
Emre bir tıraş ettim orada.
İşte bu arada da keserdik da. Sağ bir damatlık atardık kardeş ya.
Orada ben eskiden dinozor avcısıyım.
Şimdi bak o bir fırlasın bu tarafa, kaçan kaçan. Eyüp. Önce seni izleyecek.
Camcıyı bir çekin camcıyı. Allah'ın bir camcıyı çekin.
Eyüp abi. Eyüp abi kesin eve gitmiştir.
Gel. Eyüp abi yok oğlum, camları da kapatmış.
Eyüp havayı çalıştırmış ki gider.
Yakup abi.